Merhaba sevgili dostlar. 2021 sezonunun ilk domuz avını Karadeniz'in en güzel ilçelerinden, illerinden, Mutluluk Şehri diye geçen Sinop'un en güzel ilçelerinden Ayancık'ta yapacağız. Biz İstanbul'dan Doktor Derya, Balkan Postası'nın kaptanı Cemil Seçkin'le birlikte buraya geldik. Mehmet Emin bizi davet etti. Niye davet etti? Bu sene yazın meydana gelen selde büyük hasar gördü burası. Ancak köylüler hasardan başka domuzların ekinlerine verdiği ziyandan da zarardan da çok muzdaripti. Gel abi arkadaşlarla bir domuz avı yapalım, köylülere de biraz faydamız olsun dedi. Onun için buradayız. Şimdi arkadaşlarla buluşma noktasına gidiyoruz. Bir Mehmet'i arayayım. Mehmet, duyuyor musun?
Duyuyorum Ali abi, duyuyorum.
Biz geliyoruz buluşma noktasına. Hazırsınız değil mi?
Gelin abi, hazırız, bekliyoruz, sizi bekliyoruz.
Anlaşıldı. Peki, hadi geliyoruz. Hadi gidiyoruz. Nedir durum? Bu selden bayağı hasar gördü burası.
Aynen, hasarı çok gördük.
Akabinden de domuzlar köylülerin ekinlerine zarar veriyormuş. Onun için çağırdın geldik.
Aynen. Aynen.
Nedir durum? Var mı bayağı hasar?
Vallahi bakacağız. Köylünün dedikleri çok var. Çok zarar görmüşler. Şu anda zaten kestane bitti. Köylerin içine girmeye başladılar.
Domuzlar köylerin içine kadar giriyor.
Tabii ki.
Ekine bayağı zarar verdi.
Aynen. Mısırlara falan. Hatta kendi mısırlarımı bile yedirdim.
Hadi ya. Vah vah vah. Peki o zaman arkadaşlarla çıkıyoruz.
Tamam.
Hayka var, köpeklerimiz var.
Aynen hazır.
Tek kurşun atıyoruz arkadaşlar.
Evet. Önceliğimiz güvenlik.
9'da atmıyoruz.
Önceliğimiz güvenliğimiz.
Güvenliğimiz önemli. Herkes birbirini koruyor.
Görmeden atmak yok, görmeden atmak yok.
Aynen.
Karartıya atmak yok, çalıya çırpıya atmak yok. Zaten hepiniz biliyorsunuz, profesyonelsiniz. Onun için bundan sonra silahlar konuşacak.
Aynen.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu arada Harun abim gelmiş.
Ha?
Hoş geldin Harun abi.
Öyle mi? Harun da geldi.
Bak Harun evet.
Harun hoş geldin. Harun da hoş geldi.
Ali abi, Onur'un ismi geçecek ama.
Evet. Onur'un ismini söyleyeceğiz. Niye söyleyeceğiz? Onur'un soyadını da söyle.
Onur Atay.
Onur Atay niye gelmedi?
Şu anda sınavı olduğu için gelemedi ve bu sizin ikinci hatta üçüncü gelmeniz ama iki tanesine katılamadı.
<laughs> Şimdi Onur da şanssız bir arkadaş. Biz geliyoruz gidiyoruz ama o da illa geleceğim abi işte ben de avlanmak istiyorum diyor. Fakat ne kısmetse geçen geldiğimde gelemedi.
Nasip değilmiş.
Bu sefer de imtihanları varmış, onun için gelemedi. Ama adımı söyle abi ne olur dedi. Adını da söylemiş oldu. Plaket vermişler. Niye verdiniz plaket?
Yaban hayvanlarını korumuyor.
Plaketi Doğa korumadan geldi. Tamam mı?
<laughs>
Hayvanseverden geldi. Bu zamana kadar hiç vuramadığın hayvanları koruduğun için doğada teşekkür ettik ona.
Ha. Ama onu
Bize de bir tane ayarla da
Derya abi sana ayarladım zaten.
sen
büyüğümüz olarak.
Seninki garanti.
<laughs>
Benimki
Seninki garanti.
bir
garanti de Ali abi de büyüğümüz olarak orada bir tane bulunsa.
tane de Derya'ya veririz.
Yok, garanti zaten. Misafir menüsüne koyacağım ben Derya abiyi.
<laughs> Öyle öyle, geçen seneden şikayeti vardı zaten. Peki arkadaşlar. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Çıkıyoruz.
Tamam.
Çıkıyoruz. Haydi.
Aşağıya doğru yürüyeceğiz. Buradaki ekip arkadaşlarla gideceğiz.
Bekleyelim.
Bek yerleri dizileceğiz. Burada zaten alt tarafımız ham yol. Burası komple yatak. Haykacılar yukarıdan doğru gelecek. Yani takriben 2 kilometreden gelecekler.
Tamam.
Süre süre gelecekler. Ondan sonra alt tarafımızda dediğim gibi ham yol var. Ham yolda da öteki arkadaşlar orayı geçti. Orayı kesecekler.
Tamam.
İnşallah güzel bir av yapacağız.
Şöyle sen diyeceksin değil mi şeyi, postayı sen diyeceksin değil mi?
Ha ben diyeceğim.
O diyecek bize ya.
Hı.
Sen diyeceksin, tamam.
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 Yani yanınızda olacağım ben. En son bekçi ben olurum.
Tamam.
Benle kalacaksın. Tamam.
Tamam. Çıkalım o zaman.
Haydi. Haydi eyvallah.
Uğur.
Sen burada mı kalıyorsun? Hadi rastgele.
Cemil Bey, 3 tane bekliyorum sizden.
Ben 3,5 olsa olur mu?
Ali abi için her şey Ali abi için. Ben de 3,5 olur abi.
Başkanım
Hadi görüşürüz. Biz abi biz.
buraya bir gittik başkanım buraya.
Burada mı abi?
Ha, durmuşum ya.
Ama atarken başkan, atarken dikkat et. Biz tam altta olacağız çünkü milli atacaksın.
Ben insan ben şey görmeden atmam.
Göremezsin zaten biz orada da tam şöyle şu kapıda olacağız.
Bir dakika dur. Yol nasıl dönüyor burada?
Hemen böyle bak, şu hemen ham yol şurası.
Böyle dönüyor. Ama yok atmam o zaman hiç atmam.
Altta durursun. Çünkü bak çıkışın bir yolu buradan çıktığı zaman buradan geçiyor.
Geçtikten sonra atarım orada. Atmam rahat ol.
Ha böyle yatarsın.
Bak tam yol burada.
Atmam o zaman. Sorun yok, problem yok.
Bu tarafa atma.
Siz de atamazsınız o zaman. Burada atlamadığı zaman buradan çıkan gider.
Tabii geride dursa ne olur?
O dursun bak, buraya kadar atma mesafesi var onun abi.
Buraya yukarı doğru atarsın. Biraz daha.
Hadi rahat olun.
Çocuğu yönlendir, telsizini aç.
Biz beraberiz. Açıyorum.
Bak bana bak. Vurulacaklar o tarafta, ben ayrı.
Okomoko, kokomoko.
<laughs> Yani şeyde karıştırma.
Sonuna kadar.
Bak şuradan tekleme gelmiş.
O tekleme.
Hı hı. Bak şuraya inmiş. Şöyle geçmiş.
Biraz hızlı inmiş galiba. Frene basa basa gitmiş.
Kaymış burada ya. Baksana, çılgın buradan girmiş.
Keşke sandalyeleri alsaydık.
Yok yani şurada var. Vallahi bu
Bayağı koca bir ayı izi var burada. İlginç.
Vardı arabada mataram vardı almadım.
Yani iri bir oğlan. Derya. Biz kalacaktık burada.
Bıraktık Erdem o tarafta. Erdem'i bıraktım oraya.
Gel bak şimdi bu arkadaş bu bölgenin köylüsü. Bak neler anlatacak, bir dinle. <clears throat> Domuz avında niye domuz avı yapıyoruz? Bir anlatsana.
Ben köylüyüm. Bu domuzdan çok zararımız var. Ekinlerimize çok zarar veriyor. Fındıklarımıza, fındık bahçelerimiz var.
Özellikle fındıkta
Bunda
Evet, fındık bahçemiz var benim.
çok sıkıntılar var.
1,5-2 ay boyunca fındık beklemek zorunda kalıyorum. Domuz zarar vermemesin diye. Ondan sonra 5-6 dönüm mısır ektim. Bir dönüm anca alabildim. 4-5 dönümü gitti.
o kadar zarar veriyor yani.
Zarar, evet.
Yani
Ondan sonra kestane.
Özellikle fındıkta.
Kestanemize de çok zarar veriyor.
Kestane ormanları var.
Evet, kestane.
Her köylünün bir kestane ormanı vardır burada.
Evet, aynen.
evet.
Tamam mı? O kestaneyi zaten arkadaşlar toplamadan domuzlar topluyor zaten burada.
Aynen.
Yani amacımıza ulaşacağız bugün.
Evet,
İnşallah, inşallah.
İnşallah sizlere faydalı olmaya çalışacağız.
onun için toplandık av yapmak için.
İnşallah, <laughs> inşallah.
Aynen.
Hadi bakalım, hadi rastgele.
Hadi, eyvallah.
Hadi.
Ben daha çıkıyorum ben, çok çıkıyorum.
Görmüyor musun? Tamam. Şimdi zaten bak şu sahneyi de göreceğiz. Tam biraz olacağım için.
Arkadaşlar, av başlıyor. Hepinize rastgele.
Evet, ava giriyoruz.
Bağırıyor. Bağırıyor domuz.
Köpekler altımıza kadar geldi ama tekrar geri döndü nedense. Yalnız önlerinde domuz vardı belli. Arkadaşlar tüfek atıyorlar. Bekliyoruz.
Haydi oğlum!
Haydi!
Bekliyor, bekliyor.
Sus abi. Sus, bizi dinliyor orada. Sakın sus, sus. Sakın.
Doktorun vurabildin mi? Doktorun vurabildin mi? Doktorun vurabildin mi? Doktorun vurabildin mi?
Duble atıldı orada, kim attı?
He?
Dubleyi kim attı orada?
Yukarıdan attı o ilk vuran çocuk attı.
Bilir.
Bu yer bunu, bak bunu yer, gider 50 metre ileri, 70 metre ileri düşer. Sen söylüyor musun? Niye biliyor musun? Yani çünkü bu yivli tüfek bunu geçtiğini bile anlayamaz. Ruhu bile duymaz bunu.
Şeyi tam şuradan bastım.
Oradan mı gitti?
Şu ana kadar kaç tane domuz vuruldu?
İki tane vuruldu, bir tane, üç tane vuruldu, bir tanesi yaralı.
Onu da halletmeye gidiyorlar.
Halletmeye gidiyorlar şimdilik.
Şimdi yukarıdan ya Derya attı ya Cemil Başkan attı. Ancak cevap alamadık.
Cevap alamadık.
Av iyi gidiyor. Hadi bakalım rastgele başkan. Güzel organizasyon.
İnşallah. Ama şey güzeldi. Domuz geldi, dinledi, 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 dinledi bizi.
Geldi, dinledi, dinledi, devam etti. O da herhalde Derya'ya gitti ya da Cemil Başkan'a.
Büyük ihtimal.
Olsun.
Büyük ihtimal.
Abi bu köpeği ısırmış, ayı bu. Köpeği kesmedi ama ayı ısırmış, ayı bu. Aa, yarmış değil mi? Onu duymuyorum. Duyuyor musun sen?
Bir tane azılı vurmuşlar. İki tane normal vurmuşlar.
Bir tane.
Üç tane vurmuşlar. Bir tanesi azılı. İki tanesi normal de köpek kesilmiş.
O köpek fena oldu ya.
Hoca olan hakkında oluyor iş.
Köpek acaba.
He?
O köpek acaba.
Yok değil. Geldi buraya 7-8 tane geldi. 10 tane yakın şu burundan aşağı geçti. Ben iki kuku. He?
İki şeyin arasında mı? Şimdi geliyor mu?
Ha, buraya geliyor şu muhtar hemen şurada ileride.
Ne kadar mesafe bize?
200-250 metre.
İp var mı? Tutacağız mı? Ne yaptınız be? Domuzlar nerede? Şşş. Çocuklar domuzlar nerede? Gel gel.
Nevzat, Nevzat.
Bağlayalım mı bunları? Ha?
Nereye bağlamayayım, bağlamayayım.
Ne yaptınız domuzları? Ha?
Gel.
Şimdi domuz burada bekliyormuş. Gelen köpekleri Emin içeri saldı. Salar salmaz parladı, yukarıdan attılar ama vurdular mı vurmadılar mı bilmiyorum. Eğer sürüyse kalmış olabilir. Aşağı doğru Emin peşine koşuyor şeylerin, köpekler bu istikamete devam ediyorlar. Yakında bekliyormuş yani. Bir çatırdadı ama bize çıkmadı.
Az önce domuz bize geldi. Fakat çıkmadı. Ya kokumuzu aldı. Altımızdan geçti. Yaklaşık olarak 30 metre 40 metre altımızda bizim Doktor Derya attı ona ama o da biraz ters açıdan atmış. Büyük ihtimalle vurulmadı. Bir köpek gelsin peşine salalım çünkü o da yivli kullanıyor. Vurulsa bile domuz belki 40-50 metre ileri düşmüş olabilir.
Derya merhaba. Ne oldu?
Karavan.
Sen bir atış yaptın ama.
Gene karavan abi aynı.
Ne oldu? Nereden geldi?
Ya biz şu ileriden inecek tahmin ettim.
Sesini duydun.
Yok, sonra duydum sesini.
Çıtırtısını da mı duymadın?
Yok, tüfek atıldı ya.
Ha, yukarıda.
Ha, ileriden çıkar düşüncesiyle ileri yürüdüm. Hem de burada güneş direkt gözüme geliyordu. İleri yürüdüm ama şanssızlık o buradan indi. Attım bir tane peşinden ama her zamanki gibi değmedi.
Değmedi. Her zaman değil, sen güzel tüfek atıyorsun da olmayınca da olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Olmuyor işte.
Arkadaşlar 4-5 tane domuz var elde. Ama tabii vurulan domuzlar var da boş değil bağ.
Öyleymiş, öyleymiş, öyleymiş. Boş değiliz, boş değiliz.
Şimdi arkadaşlar birinci bağda bize bir şey çıkmadı. Ama avlandı. Av var. Başkan kaç tane avımız var?
3 tane olmuş.
4.
4.
4 mü?
4'e çıkmış, ben 3 biliyordum.
Kim attı?
Bir attık.
Beraber attınız.
Biz 3 tane vurduk. Biz 3 tane vurduk.
3 tane. 3.
Ben de attım.
Arkadaş da attı ama attığına değmedi.
Hep aynı.
<laughs> Hep aynı. Eskiden de böyleydi. Sonuçta birinci bağda 4-5 tane domuzumuz var. Şimdi ikinci bağ için toplandık. İkinci bağa gidiyoruz. Arkadaşlar hadi hepimize rastgele. Rastgele bakalım.
Rastgele.
Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, ikinci bağ için ben yerimi aldım. Emin benim altımda, Derya'yı bir ileriye bıraktık orman içine ama mavzerle atacağı için mesafesi açık. Daha arka tarafta da Cemil Başkan var. Bağ kurduk. Bakalım ne olacak. Yol burası dediler. Rastgele diyoruz biz de. Rastgele.
Haydi! Haydi!
Şunu burada, şunu burada. Ha burada bak, çatı çatı, ha burada şunu. Şunu burada. Haydi lan!
Haydi! Haydi!
Köpeksiz bir sürü geliyormuş. Köpeksiz bir sürü.
Nevzat duymuyor musun? Çıkayım mı?
Nevzat çıkalım mı biz yukarı? Kulenin oraya.
Ya Ali abi buradan girse ben de orada
Ama bak ben sana söyleyeyim mi? Kuleye %99 vurulmaz.
Niye vurmaz biliyor musun? Şimdi evler var, insanlar var ya orada. Onun için böyle yan yana gidebilir.
Şeyin orman işçilerinin kömür çekmesi gibi. Çek çek.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü avlarımızdan iki tanesi elde. Bir tanesi aşağıda kaldı. Bir tane daha vurulmuş köyün girişinde. Dolayısıyla bugün avımızı 4 domuzla sonlandırdık. Şimdi bu domuzu vuranlardan kim vurdu?
İkisi de bu.
Ben.
Sen bu iri domuzu vurdun. Maşallah bayağı bu hiç bayağı yemiş yani bu.
Evet.
Senin ekinleri yiyen, ha?
Fındıklarımı yemiş benim fındıkları.
Senin fındıkları yiye yiye bu hale gelmiş.
Evet. <laughs>
Peki bir tane daha var burada.
Onu da Durmuş arkadaşımız.
Onu da ben vurdum.
Onu da sen vurdun.
Evet.
Adın neydi?
Durmuş Tolu.
Durmuş vurdu. Senin adını söylemedik abi.
Turhan Yaşar ben.
Turan Yaşar da gördüğünüz gibi bu iri yarı oğlanı vurdu. Peki arkadaşlar, yarınki ava rastgele diyoruz. Diğer ekip dışarıda.
Sağ ol, rastgele.
Yarınki ava rastgele.
Rastgele.
Rastgele. Haydi bakalım.